31. Bölüm. Kur'an'la mezheplerin orta yolu olmaz. Dinin tek sahibi Allah'tır. Allah'tan bize gelen, Allah'ın vahyi olan, dinimizin tek kaynağı ise Kur'an'dır. Mezheplerin savunduğu dini yapıdaysa Allah ve peygamber ve peygamberi görenler yani sahabeler ve mezhep imamlarının kararları ve sonraki mezhep imamlarının fetvaları ve görüşleri hep beraber dini oluştururlar. Önceden vurguladığımız gibi peygamberden kasıt peygamber adına uydurulmuş hadislerdir. Yoksa peygamber kendisi haşa dine ilave hüküm getirmez, uydurulmuş hadislerin sahibi de olamaz. Bu tabloyu bilen ve Kur'an'ı dinin tek kaynağı kabul eden Müslüman için, Kur'an'ın anlattığı dinle mezheplerin dini arasında orta yol bulma şeklinde bir yöntem düşünülemez. Çünkü böyle orta bir yol bulma çabası, Allah yanında diğer hüküm koyuculara az da olsa kapı açmak olur. Kur'an tek başına dini oluşturmuyorsa, eğer Kur'an'dan anlaşılamayan bir tane bile hüküm yine de dinin bir parçası ve evrensel bir hükmü olabiliyorsa, o zaman aynı mantıkla binlerce hüküm Kur'an'ın üstüne ilave edilebilir. Çünkü bir tane bile Kur'an'dan olmayan hükmün, ister en mütevatir hadis, ister en köklü gelenek, ister en meşhur uygulama olsun, dine ilave olunabileceği düşünülüyorsa, Kur'an'ın dinin tek kaynağı olması prensibi bozulur. Bu prensip bozulursa, sonuçta Afganistan, İran tipi yönetimlerde binlerce hadis kitabı da kendilerince geçerlilik kazanmış olurlar. İhtiyaç yeni mezhep değil. Mezhepler Kur'an dışı ilaveler yapıp dini kendilerince yapılandırma. Bu aslında o dönemdeki bir reformdu. Gayretlerini Emevi ve Abbasi dönemlerinde Peygamberimizin vefatından birkaç yüzyıl sonra gerçekleştirmişlerdir. Bugün birinin kalkıp yeni bir mezhep oluşturması veya Sunni, Şii mezheplerin yeni bir mezhebin çatısı altında buluşmasına gayret etmesi hem gereksiz hem de hatalı bir çabadır. Peygambere daha yakın dönemlerdeki mezhep girişimleri ortadadır. Üstelik uydurulan hadislerde hep o dönemin hayata bakışını, Arap mantalitesini, örfünü taşımaktadır. Yeni mezhep oluşturunca bu hadisleri ne yapacaksınız? Onları çöpe mi atacaksınız? Yeni hadisler uydurup eskileri bu yeni uydurduklarınıza feda mı edeceksiniz? Yeni mezhep oluşturmak ve eski hadislerden yeni hadis kitapları çıkartmak, eski hataların tekrarıdır. Yöntem yalnızca Kur'an'ın din olduğunu anlayıp, dini yalnız ve yalnız Kur'an ekseninde anlamak olmalıdır. Yani ihtiyaç yeni mezhep değil, Kur'an'ın tek kaynak olarak ele alınıp bu yöntem çerçevesinde dinin anlaşılmasıdır.
Kur'an'ın bir hükmünün nasıl anlaşılacağı ile ilgili bir anlaşmazlık olursa, çözüm, farklı kişilerin görüşlerinin ortaya konması, halkın mantıklı bulduğunu seçmesidir. Yoksa halkın her konuda tek bir kişinin veya ekolün tüm izahlarını benimsemesi gibi bir taklitçilik, yani mukallitlik hiçbir zaman sağlıklı çözüm olamaz. Bir kişi bir konuda haklıyken diğeri başka bir konuda haklı olabilir. Ayrıca önceden bir yorumu benimseyen kişi sonra fikrini değiştirebilir. İslam'ın mezheplerin olmadığı ilk dönemlerinde de durum buna daha yakındı. Farklı görüşler olsa da mezhep mukallitliği yaygınlaşmamıştı. Her dönemde ortaya çıkan fikri tartışmalarda herkes fikrini ortaya koyarken fikirlerin ortasını bulduğunu, böylelikle en akıllı olduklarını iddia eden şahıslar türerler. Günümüzde popülist kaygılarla böyle tiplerin türediğini görüyoruz. Mezhepçi İslam uzun yıllar bu topraklarda yaşamış, kendi gelenek ve göreneklerini halk arasına adet olarak yerleştirmiştir. Dilimizde de bunun örneklerini görmekteyiz. Hizipçi, fırkacı manasına gelen Kur'an'ın kınadığı bir zihniyetin ifadesi olan mezhepçi kelimesi hakaret olarak algılanacağına, mezhepsiz kelimesi hakaret olarak algılanmaktadır. Biz farkına varmamamıza rağmen Sunni Hanefi mezhebinin birçok uygulamasını dinle karıştırmış olabiliriz. Orucu bozanın 2 ay oruç tutmak zorunda olması, başörtüsü, hacda şeytan taşlama gibi birçok uygulama, dinin gerçek hükümlerinden bile daha çok dinin kendisi zannedilebilmektedir. Popülist kaygılarla ortaya çıkan orta yolcular şöyle diyebilirler. Tamam, kadının elini sıkmamak saçma ama başörtüsüz kadın olur mu? Zina edeni taşlayarak öldürmekten vazgeçelim ama hacda şeytana 2 taş atılsa ne olur? Bu ve benzeri izahlarla Kur'an'ın anlattığı dinle mezheplerin dini arasında bir orta yol bulmaya kalkışabilirler. Güneş doğarken kaçışan yarasalar. İçinde bulunduğumuz yüzyılda mezheplerin savunduğu dinin anlatımları, iletişim araçlarının globalleştirdiği dünya, bilimsel ilerleme, sanayi ve bilgi toplumlarıyla tamamen zıt bir duruma gelmiştir. Bu uyuşmazlıktaki uçurumun büyüklüğü, birçok mezhep savunucusunun inandığının ve yaşadığının farklı olmasına sebep olmuştur. Eğer mezhepler savunulduğu gibi Allah'ın dinine eşit olsaydı, hiçbir şart ve durumda mezheplerin uygulamalarından taviz vermemek gerekirdi. Yapılması gereken mezheplerle Kur'an'ın orta yolunu bulmak değildir. Çünkü Allah'tan olanla insanların kendi arzularının orta yolunu bulmaya çalışmaları, Allah'ın dinine gerekli değerin verilmemesi demektir. Yapılması gereken, mezheplerin dinde bir sapma olduğunun, bu mezheplerin dine eşitlenemeyeceğinin tespit edilmesi ve mezheplerin yok sayılarak bir kenara atılmasıdır.
Kur'an'ın dinin tek kaynağı olduğu anlaşıldıktan sonra yapılması gereken Kur'an'ın açılıp dinin yeni baştan öğrenilmesidir. Daha evvel de dediğimiz gibi mezhepçi, gelenekçi İslamcılar bu topraklarda uzun yıllar iktidar oldular ve onların izahlarının çoğu da araştırmasız bir şekilde mutlak gerçekmiş gibi algılanmaya başlandı. Gelenekçi mezhepçi İslamcıların dinselleştirdiği geleneklerin birçoğu halkımızın da geleneği haline dönüştü. Bu yüzden ısrarla vurguladığımız, Kur'an'ı açıp dinin ne olduğunu öğrenmemiz, haramları, helalleri, namazı, orucu, kadının konumunu, sanatın değerlendirmesini, Kur'an'ın anlattıklarına göre anlamamız ve dinin yalnız ve yalnız Kur'an'dan anlaşılan kısım olduğunu algılamamız çok önemlidir. Bu anlaşıldıktan sonra dileyen Kur'an'la çelişmeyen geleneklerini elbette devam ettirebilir. Fakat bu gelenekleri dinden ayrıştıran bir zihne kavuşmak önemlidir. Bu yöntem Kur'an'ı dinin tek kaynağı kabul etmenin doğal sonucudur. Eğer Kur'an'ın tek kaynak olduğu kabul ediliyorsa, o zaman her şey tabii ki bu kabule göre şekillenecektir. Böylelikle dini anlamanın yöntemi de belirlenmiş olacaktır. Bu yöntemse Kur'an'ın yalnız Kur'an'ın temellerinde dini anlamaktır. Dini anlamak da bir yöntem işidir. Her bilim dalı da yöntem gerektirir. Bu kitapla yapmaya çalıştığımızda bu yöntemi ortaya koymak, sonra bu yönteme göre sonuca gitmektir. Mezhepçi İslam'ın birçok uydurmasının halk arasında geleneğe dönüşmesi ve sadece Kur'an'a gidince ortaya çıkacak radikal değişiklik kimseyi korkutmamalıdır. Çünkü unutulmamalıdır ki Allah'ın dinden muradı budur. Gerekli her şey Allah'ın kitabında vardır. Kur'an'da yer almayan detaylar Allah'ın bizi serbest bıraktığı konulardır. Bu yüzden Allah adına din kurmaya çalışanlar, Kur'an'ın önüne geçip mezhep başlığıyla dini bozanlar, sadece Allah'ın kitabına uyup uyduruk mezhepçi dini ellerinin tersiyle itenleri mezhepsiz diye karalayanlar, elbette ki kendi mezheplerinin din anlayışı ortadan kalkarken, güneş doğarken bağıra çağıra kaçışan yarasalar gibi yaygara yapacak ve düşmanlıklarını sergileyeceklerdir. Tüm mesele yöntemi belirleme. Tüm sorunların çözümünde yöntemin önemi ısrarla ve ısrarla vurgulanmalıdır. Bunun aksi kişilerin Allah'ın dinini değil, heva ve heveslerini, geleneklerini, popülist eğilimlerini, şahsi görüşlerini din yapmalarıdır. Kur'an'a artı izah yapılması kadar Kur'an'dan eksilterek izahlar yapılması da felakettir. Kur'an'ı yaşadığımız çağa uydurmaya kalkmak da önemli sorunlardan biridir. İnsanların aklını yaratan Allah'ın kendilerinden daha akıllı olduğunu anlamayan bazıları, Allah'ın dinini kendi akıllarına, özellikle kendi çağlarındaki görüşlere uydurmaya çalışmaktadırlar.
Örneğin Kur'an %95 oranında çağımızla uyum sağlıyorsa ve çağımızdaki genel görüşle Kur'an arasında %5'lik bir fark varsa, Kur'an'ın %5'ini çekiştirip çağımıza uydurmaya çalışmamalıyız. Her şeyi yaratan Allah'ın bizden daha iyi düşündüğünü bilip, %5'lik zihniyetimizi Kur'an'a göre düzeltmeli, dinin tek kaynağı olan Kur'an'a eksiksiz uyma yönteminden taviz vermemeliyiz. Bugünkü mezhepçi dinin hatalarının kökündeki en önemli sebeplerden biri, Emevi ve Abbasi döneminde kişilerin kendi çağlarının görüş, gelenek ve kabullerini dinselleştirip, kendi devirlerine göre popülist bir yaklaşım sergilemiş olmalarıdır. Bizim de orta yolcu diye ortaya çıkanlar hakkındaki endişemiz, Emevi ve Abbasi dönemindeki tavrı bu şahısların günümüzde sergilemeye kalkmalarıdır. Kur'an'la mezheplerin dininde orta yol bulmaya kalkınca hakem kim olacaktır? Tabii ki bu orta yolcuların kendileri, yani etten, kemikten insanlar. Oysa din Allah'ın tek elindedir ve Kur'an Allah'ın sözü olduğu için tek hakemlik yetkisine sahiptir. Kur'an'ı tek hakem, tek kaynak ilan etmek, dini tek başına gerçek sahibi olan Allah'a teslim etmektir. Her şeyin yaratıcısı olan Allah'a. Bunun aksi tavırlar, yaratılmış olan insanlara da evrensel dini hükümler koyma yetkisi vermek demektir. Dini konulara yöntemli bir şekilde yaklaşmalıyız. Bilimin yuvası olan üniversitelerdeki öğretim görevlilerimiz de bu konuda titiz olmalıdırlar. Çünkü bilimsel yaklaşımın ve keyfilik yerine yöntemselliğin öneminin en iyi üniversitelerde anlaşılması beklenmektedir. Fakat üniversitedeki bazı profesörler önce Hanefi mezhebinden olduklarını söyleyip daha sonra Hanefi mezhebine tamamen zıt fikirler ortaya koyabilmektedirler. Veya Kur'an'a dayalı İslam'ı savunduğunu söyleyen bazı öğretim üyeleri kafalarını esince hadis ve mezheplerden sonuca giderek kendi savundukları yöntemle çelişmektedirler. Başta bilim adamlarımız geleneklerin zihinlerine vurduğu prangalardan kurtulacaklar ve popülizmi bir kenara bırakacaklardır ki yöntemsel olarak konuya yaklaşsınlar. Çünkü yöntemsellik, objektiflik, keyfiliğe yer olmaması, popülizm adına hareket edilmemesi demektir. Yöntem, dindeki otoriteyi bir tek Allah'ın kitabına vermek olursa, hiçbir insanın keyfi yaklaşımlarına, insanlar hoşlansın veya sırf gelenekler devam etsin diye, popülist veya gelenekçi oluşumlara fırsat tanınmaz. Yani Allah'ın detaylı bir şekilde indirdiği din, böylece bir tek Allah'ın tek elinde kalır. Kısacası arzuladığımız bu sonucun en büyük dostları objektiflik ve yöntemsellik, en büyük düşmanları ise gelenekçilik, keyfilik, menfaatperestlik ve popülizmdir. Allah size kitabı detaylandırılmış bir halde indirmişken ondan başka hakem mi isteyeyim? En'am Suresi 114. Ayet.
Bütün hadisler şüphelidir. Bu kitapta hadislerin Kur'an'la, birbirleriyle, mantıkla, insafla çelişmesini örnekleriyle uzun uzun anlatmaya çalışmamız, Kur'an'ın dini kaynak olarak yeterliliğinin ve aksi görüşlerin içine düştükleri çelişkilerle mantıksızlıkların açığa çıkması içindir. Kur'an'ın yanına kaynak olarak ilk konulmaya çalışılan hadis olmuştur. Hadisin bile Kur'an'ın yanında kaynak olamayacağının anlaşılması, mezhep imamlarının birçoğu hadislere dayandırılmış, önemli bir kısmı ise hadisten de bağımsız kendi çıkarımlarına dayanan hükümlerinin dinin kaynağı olamayacağını daha baştan gösterecektir. Buysa bizi, kitabın başından beri belirttiğimiz dinin kaynağının sadece ve sadece Kur'an olduğu sonucuna, bu yöntemin doğruluğuna bir kez daha götürecektir. Falanca hadis mütevatirdir, yani birçok kaynaktan gelmiştir izahı da kimseyi aldatmasın. Kur'an'da bir husus eksik değildir ki mütevatir hadise de ihtiyaç olsun. Üstelik hangi hadislerin mütevatir olduğu konusunu da hadisçiler tartışmışlardır. Hadisçilerin ortak mütevatir hadisler listesi yoktur. Yani hangi hadisin mütevatir olduğu mütevatir değildir. Unutulmasın ki ne peygamber ne de dört halife tek bir hadis kitabı, tek bir hadis sayfası bile oluşturmadıkları gibi hadis yazımını ve naklini yasakladılar. Üstelik bu şahıslar isteseler doğru hadisleri toparlayabilirlerdi. Çünkü peygamberin kendisinin veya çok yakınlarının peygamber yaşarken veya vefatından hemen sonra doğruluk oranı yüksek hadis kitapları oluşturmaları mümkündü. Fakat onlar en mütevatir denilen hadisleri bile Kur'an yeterlidir ve insanlar Kur'an'dan başka sözlerle ilgilenmesinler diye yazdırmadılar ve toplamadılar. Oysa bugün sorun sırf Kur'an'dan başka kaynaklarla ilgilenilmesi değildir. Bugünkü dert doğruyla yalanın ayırt edilemeyecek şekilde karışmış olmasıdır. Hadislerin Kur'an'a uygunluğuna ve mantıksallığına bakarak birçok yalan hadisi anlayabiliriz. Fakat doğru hadisi hiçbir şekilde anlayamayız. Kur'an'la, birbirleriyle ve mantıkla çelişen hadisleri peygamber söyleyemeyeceğine göre bunların yalan olduğu açıktır. Fakat Kur'an'la, başka bir hadisle ve mantıkla çelişmeyen bir hadis için bile peygamberin sözüdür demek doğru değildir. Hadis rivayetine kızan bir kişinin Kur'an'daki surelerin faziletleri hakkında hadis uydurup kişileri Kur'an okumaya sevk etmeye çalışması, ölmeden önce ise bu hadisleri uydurduğunu itirafı, hadis oluşumunu açıklayan kitaplarda anlatılan bir vakadır. Sonuç olarak şunu anlamalıyız ki, Kur'an dışında en mütevatir, en mantıklı gözüken hadisler bile dinin kaynağı olamazlar. Bu hadisler Kur'an'la çelişmiyorsa gerçek olabilirler. Fakat her halükarda bu hadislere ihtiyacımız yoktur. Üstelik bu hadisler zandır, şüphelidir ve din zanna, şüpheye terk edilemez.
Rabbinin sözü doğruluk bakımından da, adalet bakımından da tas tamamdır. Onun sözlerini değiştirebilecek yoktur. O işitendir, bilendir. Yeryüzünde olanların çoğunluğuna uyacak olursan, seni Allah'ın yolundan saptırırlar. Onlar ancak zanna uyarlar ve onlar ancak zanla yalan söylerler. En'am Suresi 115 ve 116. ayetler. Kraldan çok kralcı olup dini peygamberden çok düşünenler. Kur'an'la mezheplerin dininin orta yolunu bulma çabasında, hiç olmazsa şu hadisleri alalım şeklinde, illaki Kur'an'ın yanına bir dini kaynak koymaya kalkan orta yolcular kimseyi aldatmasın. Surda bir gedik açılırsa tüm hadislere de kapı açılabilir. Kimse kraldan çok kralcı olduğunu iddia edip peygamberin yapmadığını yapıp dini peygamberden bile daha çok düşünüyormuş havasına girmesin. Üstelik bunun peygamber adına yapıldığı iddiası aldatıcıdır. Bu popülist orta yolcu sınıftan daha değişik bir orta yolcu sınıfa da dikkat çekmek istiyoruz. Bu kişiler çok yaygın bir kitledir. Bunlar ben Sunni Hanefi mezhebindenim derler. Üstelik bunlar belli tarikatlara, gruplara mensup olduklarını söylerler. Fakat bu kişilerin mezhebine göre erkeklerin illaki sakal bırakması lazımken bunlar sakalsızdır. Yine bu kişilerin mezhebinde tüm telli sazlar haramken bunlar müzik dinler, üstelik kimileri radyo, televizyon kurup müzik yayını bile yaparlar. Bunların mezheplerinde haremlik selamlık farzken, kadın sesi duyulmamalıyken, radyo ve televizyonlarında başı açık kadın spikerler kullanır, meclise erkeklerle karışık oturacak kadın milletvekilleri sokmaya kalkarlar. Üstelik ısrarla mezhepçi görüşü savunur, Kur'an'ın anlattığı İslam'la mücadele bile ederler. Bunların savunduğu başka, yaşadığı başkadır. Bu yaptıklarını tebliğ taktiği gibi kılıflarla açıklamaya çalışırlar. Ortam müsait olursa olsaydı başlığıyla başlayan konuşmalarında, mezhebin sakal bırakma, müzik yasağı, haremlik selamlık gibi izahlarını temize çıkarmaya gayret ederler. Halkın birçoğuysa mezheplerin izahlarını uydurma hadislerden çıkan sonuçları bilmediği için bu koyu mezhepçi görünümlü kişilerin hareketlerine bakarak mezheplerin İslam'ını anlamaya çalışmaları sonucunda yanlış kanaatlere varırlar. Bu kimseler sakalın o kadar önemli olmadığını, haremlik selamlık olmadan da olabileceğini, müzik dinlenebileceğini, mezheplerin İslam'ının bunlara karşı o kadar katı olmadığını zannedebilir. Afganistan'daki Talibanlar Sunniliğin örneğidir. Oysa kitapta verdiğimiz bir örneği bir daha hatırlatmak istiyoruz. Sunni mezheplerin gerçek yaşam tarzının nasıl olması gerektiğini öğrenmek isteyen Afganistan'ın Talibanlarını, Şii mezheplerin İslam'ını öğrenmek isteyen İran'daki Şiiliği incelesin.
Onlar mezheplerin abartılı birer varyasyonları değil, bilakis mezheplerin ta kendileridir. Tebliğ yapıyoruz, ileride biz İslam'ı hakim edince şöyle şöyle yapacağız diye sakaldan, haremlik selamlıktan, cübbeden, müzik yasağından kaytaranlar mezheplerinin yaygın görüşlerini terk etmektedirler. Mezhepler dinden birer sapmadır. Afganistan'ın Taliban'ı, İran'ın Şiisi kendi sapması içinde tutarlıdır. Fakat Türkiye'nin grup ve tarikatlarındaki birçok sözümona orta yolcu mezhepçi, kendi sapmaları içinde birer sapmadırlar. Türkiye'nin sosyolojisine, geleneklerine, hayat tarzına birçok yönden damga vurmuş Sunniliğin ve Kur'an'ın anlattığı dinin farkları aydınlarımızca ne yazık ki çok çok az bilinmektedir. Bu kitap, umarız aydınlarımızın bu konuda aydınlanmalarına katkıda bulunur. Günümüzde Sunnilik veya Alevilik, aileden çocuğa geçen etnik bir kimlik olarak algılanmaktadır. Zamanla etnik bir kimliğe dönüşen, aslında bazı insanların mezhep kurarak kendi gelenek, göreneklerini dinle karıştırması olan bu mezheplerin, etnik bir kimlikle hiçbir alakası olmadığı bile birçok kişi tarafından tam anlaşılamamıştır. Zaten birçok etnik sorunla mücadele eden Türkiye'miz, etnik kökenle hiçbir alakası olmayan ve etnikleştirilen, mensubu olunması adeta bir tarz milliyetçiliğe, hatta ırkçılığa dönüştürülen bu mezhepler yüzünden hiç de ihtiyacı olmayan sorunlarla yüz yüze gelmiştir. Bu mezhep kavramları o kadar yanlış kullanılıp, o kadar milliyetçiliğe dönüştürülmüştür ki, bir ateist kendini Alevi diye tanıtabilmekte, müzik dinleyen, sakalsız, cübbesiz, kadınlarla el sıkışabilen biri ise Sunniliğin koyu bir savunucusu olabilmektedir. Aydınlarımız aydınlanırsa, mezheplerin özü bilinmeden dini gruplara getirilen eleştiriler de mantıksız olur. Örneğin İstanbul'un Fatih semtinin Çarşamba mahallesinde Sunni Hanefiliği tam uygulamaya çalışan bir grup şiddetle eleştirilirken, yine Sunni ve Hanefi olduğunu söyleyen bir Diyanet İşleri Başkanı, Sunni ve Hanefiyim diyen sakalsız bir dini grup lideri, Sunni ve Hanefiyim deyip kendi mezhebince bir zina türü olan kadınla tokalaşmayı gerçekleştiren sözde siyasal İslamcı, bu açıklamalarından ve fiillerinden dolayı eleştirilmemektedirler. Neden? Çünkü aydınlarımız Sunni Hanefilik nasıl olur bilmiyorlardı ondan. Eğer bilselerdi, Fatih Çarşamba'daki kişilerin aslında inançlarında diğerlerinden daha samimi olduğunu göreceklerdi. Onlardan önce sakalsız şeyhleri, müzik yayını yapan grupları, el sıkışan liderleri eleştirmeleri gerekecekti. Çünkü bunlar Sunni ve Hanefiyim diyorlar ama inançlarının gereklerini yerine getirmedikleri gibi bir de kendilerini belli dini konumlarda görüyorlar.
Tabii ki Kur'an'ın anlattığı dine göre sakal, cübbe diye bir mecburiyet yoktur. Kur'an müziğe bir yasak getirmez. Kadın erkek el sıkışamaz diye bir hüküm de koymaz. Bu sözde orta yolcu, uygulamada bilinçsiz kişiler, Kur'an'ın anlattığı İslam'a karşı gelip mezheplerin İslam'ını savunmakta, fakat mezheplerinin gereğini de yerine getirmemektedirler. Mezheplerin İslam'ında daha evvel gördüğümüz gibi tüm bu yasaklar vardır. Her şeyden önce mezheplerin İslam'ına uyan bu kişileri samimiyete davet ediyor ve savundukları sistemin uygulayıcısı olmalarını istiyoruz. Hiç kimseyi tebliğ yapıyoruz, bu tebliğ taktiğidir diye kandırmasınlar. Siz evvela yaşamınızla savunduğunuz sistemin nasıl yaşandığını gösterin, en büyük tebliğ o olacaktır. Savunduğunu yaşamayıp bir de tebliğ başlığıyla o sistemin savunuculuğunu yapmak nasıl bir çelişkidir? Gerçek Sünniliği ve Hanefi mezhebini bilmeyenler sakalsız, cübbesiz, bu mezhepçileri kimi zaman aydın Müslümanlar olarak ilan etmektedirler. Görüldüğü gibi gerçek aydınların Kur'an'ı bu mezheplerden farklarıyla beraber bir an önce öğrenmeleri çok büyük bir zarurettir. Dinsizlik adına bu gruplara yapılan hücumlar bu grupların daha çok güçlenmesine sebep olur. Üstelik bu saldırıları seyreden halk hücumları dinsizlikle aynı kefeye koyunca mezhepleri dinle özdeşleştirebilirler. Bu çok büyük bir tehlikedir. Bu tehlikenin yegane etkili ilacı gerçek dinle mezheplerin uydurmalarla dolu yapısının ayırt edilmesidir. Sünni mezhepler tam anlaşılırsa o zaman Kur'an'ın anlattığı İslam'ın değeri de tam anlaşılacaktır. Savunduğunu yaşamayanların, savundukları mezhebi tam yaşamalarını bu yüzden istiyoruz. Eğer savunduklarını yaşarlarsa, halk Kur'an'ın anlattığı İslam'ın değerini ve mezheplerin izahlarındaki felaketleri çok daha çabuk ve çok daha iyi kavrayacaktır. Bu arada Kur'an'ın anlattığı İslam'a inananların Kur'an'a, mezheplerin İslam'ına inananların mezheplerinin kitap ve ulularına sahip çıktıklarından çok daha fazla sahip çıkmaları gerektiğini hatırlatalım. Kur'an'ı dinin yegane kaynağı gören Müslümanlar, mezhepçilerden daha cesur olmalı, daha çok çalışmalıdır ki Allah'tan bu mezheplerin hatalarını gidermesini istemeye yüzümüz olsun. Uydurmalarına sahip çıkan, onu bunu aforozlayıp kendini dine kabul, dinden ret makamı görenlerin, dinin kendisi zannedilmesi ne acıdır. Bu şahıslar din adına konuşurken, dini bilmeyen halk bunların aslında mezheplerin adına konuştuğunu bilmemekte, üstelik bu kesimin izahlarından sonra birçok kişi dinden uzaklaşmakta ya da din düşmanı olmaktadırlar. Tabii ki bunda bu uydurukçuları dinle özdeşleştirenlerin ve şahsi cahilliklerini yenmeyip gerçek dini öğrenmeye çalışmayanların da suçu vardır. Artık hepimizin cehaleti yenip gerçek dini öğrenmemizin ve Allah adına konuşan mezhepçileri susturmamızın vakti gelmiştir.
Bunu yapacak olanları kendi dışınızda aramayın. Başımıza gelenler hep bu sorumluluğu ben almayayım da kim alırsa alsın kaytarmacılığından gelmektedir. Bunu yapacak olan benim, sensin, biziz, sizsiniz. Bölüm sonu.